Son yıllarda özellikle daha önce ameliyat olmuş, başta tüp mide veya Roux-en-Y gastric bypass olabilir, hiç fark etmiyor ki bu ameliyatlar arasında geri kilo alma konusunda herhangi bir fark yok. Onun altını çizeyim. E, ameliyat olmuş olan insanlarda neden geri kilo alınır konusunu birazcık incelemek istiyoruz. Tabii ki ameliyat şöyle etkisi yok. Midem küçüldü, küçüldüğü için az yiyeceğim, az yediğim için de zayıflayacağım. O mide kelepçesi ameliyatı. Size kelepçeyi de gösterivereyim. İşte gördüğünüz gibi. Bu mideyi adeta bir kelepçe gibi sarıyor ve yedirtmiyor. Yani iştahınızda bir değişiklik olmuyor. Hormonal bir etkisi yok. Bu ameliyatları terk ettik zaten. Günümüzdeki ameliyatlar ise burada yazıyor bakın, metabolik yani hormonal etkilerle etkili. Hormonal ne demek? İştahınız azalıyor. Bu bir hormonal etki. Ve en önemlisi bugün artık biz e, midenin ve bağırsakların çok e, önemli endokrin organlar, hormon salgılayan organlar olduğunu bu ameliyatlar sayesinde fark ettik. Yani sizin e, örneğin burada görüldüğü gibi midenizi küçülttüğümüzde, bu kısmı çıkarttığımızda e, olan değişiklik sadece mide hacminizin küçülmesine bağlı az yemekle ilişkili değil. İştahınız kayboluyor. Birinci faktör o. İkinci faktör, az yediğiniz halde beyne giden basınç sinyali nervus vagus siniri aracılığıyla çok fazla olduğu için büyük bir doygunluk ve beynin tam burasından salgılanan limbik sistem diyoruz ki bu karıncalarda bile var. Buradan salgılanan serotonin ve endorfinle mutluluk hissediyorsunuz. Bu önemli bir e, olay ve burası aslında bütün canlılarda mevcut. E, şimdi bir de tabii beynin korteks kısmı var ki bu korteks insanlarda çok gelişmiş ve beyaz kesim olarak adlandırabiliriz. Bir, hep bir, bir mücadele içerisinde bu iki kesim. Hani bir kedi yavrusu yeni doğduğunda gözleri kapalıdır ama annesinin toplu iğne başı gibi memesini yakalar ve emmeye başlar. Bir karınca hemen doğar doğmaz sürüde yemek taşıma işlerine başlar. Bunlar hep doğuştan a priori bizim limbik sistemimizde işlenmiş olan ve sonradan öğrenmeye gerek kalmayan bir takım irade dışı konulardır. Yani yemek yemeli irade arasında çok ciddi bir problem vardır. Dolayısıyla yemek yemek iradeyle baskılanacak bir şey değildir. Ama ameliyat iradeyi etkiliyor mu? Ameliyat hormonal mekanizmalarla ve hacim küçüldüğü için, doygunluk fazla limbik sistem tarafından hissedildiği için evet, bir anlam ifade ediyor. Ve kendinizi daha mutlu, az gıdayla daha doygun ve en önemlisi az sonra söyleyeceğim hormonal bir yine salgıyla ki karından iğne adı altında G L P bir analogları yapılıyor biliyorsunuz. Bunun neredeyse yüz katı daha fazla inkretin hormonların salgısı başlıyor. Midenin çıkarılması ya da bypass edilmesiyle. Roux-en-Y gastric bypass ameliyatını da hemen size göstereyim. Bu ameliyatı son on yıla kadar çok yapıyor idik.
E, günümüzde terk etmemizin temelde iki nedeni var. Bir tanesi burada tabii bağırsaklar yer değiştirdiği için sanki geri dönüşü varmış gibi gözüküyor ama geri dönüşü olmayan ameliyatlar. Bir de bağırsak dolaşması riski gibi bir takım riskler içeriyor ve en önemlisi de geri kilo alanında yapacak başka bir işlem pek yok. Halbuki günümüzde çok sevdiğimiz bu tüp mide ameliyatında ise ikinci defa geri kilo alındığında bunu hemen bypass'a çevirerek ikinci bir ameliyat şansımız var. O yüzden daha çok tercih ediyoruz. Diğer bakımdan hormonal etkileri Roux-en-Y gastric bypass'la hemen hemen aynı. Fundus çıktığı için grelin, iştahınız azalıyor ve buradaki boru şekline gelen, muz şekline gelen, tüp şekline gelen kısım burada da mide çıkışında bir pilor dediğimiz bir kapak sistemi olduğu için basınç yüksekliğiyle sizi daha doygun hissettiriyor. Ama esas ameliyattan çıkarken burası önemli. Sadece kilo vermeyle ilişkili değil, şekeriniz, yüksek tansiyonunuz bu inkretin hormonlarının salgılanmasıyla adeta ameliyattan sonra hemen iyileşmeye başlıyor. Tekrar ediyorum, kilo vermeyle ilişkisi yok. Yani siz diyetlerle otuz kilo verseniz de düzelmeyen şeker burada çok hızlıca düzelebiliyor. Tansiyonunuz düzelebiliyor. Metabolik sendrom düzeliyor. Çünkü buradan salgılanan hormonlar hormonal etkiyle başta insülin direncinin neden olan enflamasyonu ortadan kaldırıyor. Buraya kadar her şey net.